Vali Tuncay Sonel, haftanın her çarşamba günü gerçekleştirdiği Halk Günü toplantılarında vatandaşlarla bir araya gelmeye devam ediyor. Vali Sonel, bu haftaki Halk Günü toplantısına katılan 153 vatandaşı dinleyerek dertlerine derman oldu, hayır dualarını aldı.
Aşağıya. Tabii tabii yardımcı olacağız.
Seni gördüm daha iyi oldu.
Baş tacısın.
Allah razı olsun. Hiç anlamadım işi. Benim oğluma bir sigortalı iş ver, ben de kurtulayım senden. Kiminle konuşayım abi? Kendim intihar edesim geliyor.
Vallahi var ya, sen rahat ol, ben de senin çocuğuna iş vereceğim, rahat ol. Senin bu böyle isteme tarzın var ya.
Abi 15 sene oldu ben orduya geleli. Ben burada yardım al.
Tamam.
Ana yok, baba yok, bacı yok. Bir Allah, üç tane çocuk, bir de siz. Ben size sığındım, orduya geldim hocam.
Tamam. Tek başına yaşıyorsun.
Ben bir yardım istiyorum senden.
Tamam, yardımcı olur sana. Gel amca. Hadi. Güzel mi? Hoşuna gitti mi? Oy oy oy, geçmiş olsun. Getir bakayım şunu, geçmiş olsun. Dikkat et kendine. Oy oy oy. Adın ne? Maşallah. Hadi bakalım, Allah bağışlasın. Hadi bakalım. Geçin aşağıya. Yardımcı olacağız. Çocukların neden iş?